Kabinimize yerleştik. Birer bardak kahve içtik. Şimdi artık Nordkapp'ı görme zamanı. Saat 10.30, dışarısı da 20 derece. Şimdi Nordkapp'a doğru gidiyoruz. Tabii biraz böyle bir heyecan var. Son doruk noktası, odak noktası orası olduğu için bu yolculuğun. Hani oradan sonra dönüşe başlamış olacağız ve dolayısıyla şu an bu gittiğimiz yer artık resmi olarak dönüşümüzün başladığının kanıtıdır. İçeriye gireceğiz, muhtemelen 2-3 saatimizi orada geçireceğiz ki anca güneşin tekrar doğuşunu görebilelim. Nordkapp 25 kilometre diyor. Şurası bizim kamp yaptığımız alan. Çok güzel yerler, çok tatlı, şirin. Ama hemen aklıma gelmişken şöyle bir bilgi de vereyim. İnternet sıkıntımız hiç değişmedi, hiç düzelmedi. Yani hangi kamp alanına gittiysek internet var dendi ama çektiği yerler kısıtlı. Bir iki yerde iyiydi. Çektiği yeri bulduğumuzda ya da onlar bize söylediğinde o gittiğimiz yer çok güzeldi. Kullandık, ettik vesaire ama onun dışında 2-3 istisna dışında her yerde internet sıkıntısı çektik. Saçma sapan bir yerde, yani Lærdal isimli şehrin göbeğinde bir araziye, otelin arkasında bir araziye çadır kurduk ve orada bir kamp interneti gördüm ben. Dedim ki kamp 123'tür bunun şifresi olsa olsa ya da 1234'tür diye düşündüm. Kamp 123 mü 1234 mü ne yazdım, bağlandı. Tamamen şans eseri mesela. Çok güzel internetimiz vardı sabaha kadar. Yani hiçbir sıkıntı çekmedik. Ama işte kimi yerde internet var deniyor, gidiyorsunuz. Çok da iyi çekmedi yani oradan da. Yani kamp alanlarında bu internet sıkıntısını yaşayabilirsiniz. Lütfen hani dikkat edin, aklınızda olsun. Her yerde internet olmayabilir. Belki gittiğiniz kamp alanlarının işte TripAdvisor'dan veya Google Maps'teki işte linkleri üzerinden vesaire onlar hakkındaki yorumları okuyabilirsiniz. Belki size yardımcı olur. Ama şu bir gerçek ki yani 2019 olacak neredeyse 2020 ve Kör oldum, hiçbir şey görmüyorum bir anda. Ve yani internet sıkıntısı Norveç gibi bir ülkede var. Var. Yani kamp alanlarında vesaire internet diye bir sıkıntımız var. Bunu açık yüreklilikle belirtmekte fayda var. Benim için var mı? Yok, benim 3G'mi her yerden çekiyor ama şimdi buradan hattı olmayan insanlar için 3G ile bağlanmak mümkün olmuyor tabii ya da aşırı pahalı oluyor yurt dışında. Dolayısıyla ya sizlerin aklında olsun lütfen, gelirseniz Wi-Fi olmayabilir. Daha uzatırım ben buraları görün diye bu konuşmayı ama neyse burada keselim hadi. Nerelere yol yapmışlar ya. Aa, geyikler var solda. Şurada soldaydı dönünce dönerken. Ha. Taş sandım ilkten. Taş gibi görünüyorlar. O yokuşa bak. Burası şimdi karayoluyla gidilebilen en kuzey yer mi? Ama biz bir sürü gemiye bindik. Nordkapp tabelası bak sağında. Gel. Ben de fotoğraf çekeyim bari. 2P'nin arasına yapıştıramaz mısın? Kaldır Engin'i kucağında. Alt kuyruklarına. <laughs> Değil mi? Sorma. Dur ben geçeyim de. Nordkapp'a hoş geldiniz.
So with the motorbike, all right.
Yes.
So it will be 275 crown, please.
Abi 275 kroncuk.
And is your ticket? Have a nice.
Thank you. Evet, park yeri burası diyor. En sola böyle gideceğiz, bir yerlere park edeceğiz ama nereye?
Neymiş bu?
Diyor ki Siam'ın kralı King Chulalongkorn şimdi Tayland'da Nordkapp'ı ziyaret etmiş 1907'de.
Şimdi Tayland'daymış.
Avrupa'ya ikinci gelişinde. Bir sürü diplomatik ziyaretlerde bir şeylerde bulunmuş. Gelecek için bir sürü adım atmış bu ziyaretlerde falan filan. Buraya da gelmiş gemisiyle bir şeyle. Nordkapp uçurumundan 3 kilometre uzağa demirlemişler. Falan filan bir şeyler. 4 tane yerel seaman, denizci adamı taşımışlar yukarıya.
Buraya imzası.
İmzası varmış. O kahve de var, şey de var. Hadi gidelim.
Engin, bunun içindeki o şeyi, mavi çantayı orada bıraktım da.
Oh abi motorların çadırlarına bak. Abi. Evet, Nordkapp. Nordkapp, Nordkapp dediniz, geldik. Sıradaki destinasyon neresi? Söyleyin bakalım. Gidelim artık. Hoppa.
Sen de öbür tarafına koy. Aynı böyle. Böyle yapacağız ya, böyle.
Ha.
Sen de burnunu böyle getireceksin.
Tamam tamam.
Hı, gel şimdi. Gel böyle. Gel böyle böyle. Böyle gel. Gene dik geldin. Daha şöyle geleceksin. Bak tam bana gel böyle. Böyle. Şu açıda gelmen lazım. Az daha gel. Az daha gel, tamam. Engin. Bizim fotoğrafımızı çeker misin böyle? Bu tam ortada. Sen tam bunun karşısındasın. Biz ikimiz motordayız. Böyle çekiyorsun, tamam mı? Tamam. Ver canım. Sağ olasın. Nordkapp maceramız da burada dönüş yoluna ulaştı. Artık dönmeye başlıyoruz. Resmi olarak şu andan itibaren dönüş yolundayız diyebilirim. Saat 2. Rengeyiklerine bak. Ve artık dönüş yolundayız sayın seyirciler. Bu nasıl manzaradır ya? Ay karşımızda, deniz yanımızda, güneş arkamızda, Nordkapp arkamızda. Bu nedir ya? Müthiş müthiş. Her yer geyik ya. Her yer geyik. Bir değil iki değil ki yani. Şuraya bak. Sanki dünyada yer bitmiş, bunları da burada bırakmışlar gibi örnek yani. Bu nedir ya? Bu ne güzel yer manzaradır. Bu ne güzel yerdir ya. Şuraya bak ya.
Arabaya ne diyorsun? Ne güzel yatmışlar içinde. Kamp alanımız göründü. Gidiyor, gidiyor.